Selam millet. Bu videoda hatırlarsınız İstanbul'da Yerebatan Sarnıcı diye bir yer vardı. Burada da Alanya'da çoğu kişinin bilmediği, yani Alanya'da yaşayanların bile gelip belki de ziyaret etmediği, bilmediği Mevredi Sarnıcı var. Çok ilginç. Ben de sizinle birlikte gerçekten ilk defa gireceğim. Çok değişik. Hadi başlayalım. Allah! Giriş çok ilginç. Böyle bayağı bir dar yerden geçiyorsun. Mezara giriyormuş gibi yaklaşık bir elli falan bir genişliği var. Kaya pürüzsüz. Gerçekten inmek aşırı derecede zor. Buradan inebilirsek kazasız belasız çok iyi olur. Ses acayip yankı yapıyor. Sanırım tek kişiyim buradaki. O yüzden rahat. Abi çok iyi ya. Ben daha öncesinde İstanbul'dayken e, bu yeraltı sarnıcına gideyim dedim ama aşırı derecede kalabalıktı. O sırayı bekleyemedim. Manyak bir yer ya. Üç tane kolondan oluşuyor. Beş tane havalandırma deliği var. Bir tane de su sızdırmaz deliği. Dibinde böyle su birikmiş. Dehşet ya. Neyse ki tek başımayım. Az önce birisi geldi. Ee, bu merdivenlerden inmek gerçekten zor olduğu için bir hanımefendi dedi ki ya ben Yerebatan sarnıcını gördüm zaten. Burası çok da havalı değilmiş, gideyim dedi. Ama gerçekten merdivenler de bayağı zor iniliyor. Şöyle bir merdiven. Yani tek kişi zar zor geçebilir zaten. Ama bence muhteşem. Işıklandırması, ses tonu, yani yankı bayağı güzel. Yerde biriken su büyük ihtimalle yağmur suyudur. Aslında burada bir tane de sızdırma deliği varmış. Yani beş tane havalandırma deliği, bir tane sızdırma deliği. Ama sanırım sızdırma deliğine bir tadilat lazım. Çünkü yerin altında su kalmış birazcık. Muhteşem ya. Yani tek bir kayadan yapılmış zaten belli. Pürüzsüz bir geçişleri falan var. Muhteşem.
İşin şanslı yanı dediğim gibi tek başımayım. <laughs> Burada birisi daha olsaydı büyük ihtimalle sesten dolayı hem video çekemezdim, hem de böyle rahat takılamazdım. Muhteşem. Dediğim gibi Alanya'daki çoğu insan bile bu sarnıçtan haberi yok. Ama belki de benim sayemde artık öğrendiniz ve gelebilirsiniz. Başka yerler de var. Şimdi oraya gideceğiz. Bana şans dileyin. İnşallah şu merdivenlerden kazasız belasız çıkarım. Evet. Aşağı doğru gidiyorum. Aşağı doğru gidiyorum ama bayağı bir sıkıntılı. Tek kişi zar zor geçiyor zaten. Merdivenler de aşırı dar. Oğlum burası daha darmış lan, nasıl çıkacağım ben orada? Yani belki de bu yüzden insanlar buraya gelmiyor olabilir. Çok dar. Yani içerisi güzel tabii de. Niye bu kadar girişi dar arkadaşım? Kesin bizimkiler restore ederken şu merdivenleri biraz fazla kalın yaptı. Evet. Her an başımı vurabilirim. Hadi bakalım. Evet, kurtardım. Evet. Sarnıç bu kadardı. Başka yerlere bakalım. Arkamda gördüğünüz kapıda, tasvirde Selçuk dönemine ait Dakayül Akayt, Dakaykül Hakayt diye bir yazıtlar vardı. Edebiyattan hatırlayanlar hatırlar belki. Bu da cennete geçilen kapı manasına geliyormuş. Hadi bir deneyelim bakalım. Belki cennete gireriz. Hadi canım ya, sol ayakla girdim, inşallah sıkıntı olmaz. Burada böyle bir sürü dükkan tarzı böyle odacıklar var. Bunların daha uzunluğu burada yaklaşık bir yedi tane var. iki, dört, altı tane. altı tane var. Bunların daha çoğunu böyle upuzun böyle mahallelercesini şeyde görmüştüm. Mardin'de Dağ Geçit'te böyle bir köy var. Köyün orada unutulmuş bir tarih var. Hala da unutulmuş olduğunu düşünüyorum. Yani sahip çıkmıyorlar. Aynı böyle, neredeyse böyle yaklaşık bir altı yüz metre, beş yüz metre falan karşılıklı böyle tarihi dükkanlar vardı. Mardin Dargeçit'te. Bir köyde. Kimse bilmiyor pek. Bana bile Süleyman abim vardı. O sağ olsun gezdirdiydi. Sen seversin demişti. Tabii o kayıtlar var. Bulursam atarım ya. Vardı sanki. Hadi devam edelim.
Burada böyle bir pazar var. Geniş karşılıklı dükkanların olduğu. Şu an sezon pek olmadığı için kimse yok. Güzel yer ama. Bu arada burada bir tuvalet var, ücretsiz. Yani bilginiz olsun. Abicim az önceki bilgileri tekrardan verirsen.
Önce pazar olarak kullanılmış bura. Selçuklu zamanında. Sonra dekorasyon olmuş. Otel olarak kullanılmış. Şimdi tekrar belediye halka açtı.
Çok teşekkürler. Arkadaşlar bir işaret buldum galiba. Definecilikten anlamam. Ama bence bu bir şeyin işareti. Bilenler buraya gelip bakabilir. Bu arada define falan bulmak, etmek ya da kazı çalışması ciddi şekilde cezaları var. Bilginiz olsun ama gene de göstermek istiyorum. Abi bunun kesin bir anlamı olması lazım. Yani böyle bir yerde bu. Yani kesin bir işaret var. Evet, defineyi bulursanız beni arayın aramayın. Yani parayı bulursanız, ayarlayabilirsiniz. İsteriz yani. Şaka şaka. Hapse girmeyeyim. Sen anladın. Şu an ufaktan zaten tadilatlar var. Turist gördüysem sabahtan beri bir tane iki tane görmüşümdür. Gerçi toplamda beş kişi gördüm. Aferin onlara. Kalkmışlar, geziyorlar. Kalenin o kadar çok tarihi bölmesi var ki yani hepsini tek tek anlatmak gerçekten zor. Yani buna benim bilgim zaten yetmez. Ama o kadar çok ayrıntıları var ki, o kadar çok büyük ki. Tekrar söylüyorum, bu surlar altı buçuk kilometre uzunluğunda toplamda. Yani öyle. Bazı yerler tabii ki de restore edilmiş ama şu an bulunduğum yer restore edilmemiş. Taşlık. Ama manzarası güzel. Her zaman böyle denk geliyor bazı yerlerde. Çok ilginç yani gerçekten, artık kuş mu ne yaptı ya da Allah'ın bir mucizesi mi, hiçbir fikrim yok. Yani tabii mucizesi olduğuna inanıyorum. Şu kaya, komple kaya. Ve şuradan çıkana bakar mısınız? Yani senin toprağın neye yetiyor? Yani komple kaya ve buradan kocaman bir ağaç çıkmış. Çok ilginç. Orada bir tane daha var.
Yani aklım almıyor ya. Yani mucize değil de ne bu? Yani hadi yap. Hadi ek de çıksın bakayım. İmkanı yok. Bir ekemezsin zaten. Sen kökünü nereye saldın be arkadaşım? Böyle sadece gelin ve yürüyün. Yani yürürken zaten tarihin içindesiniz. Bu taşlar, şekilleri muhteşem. Alanya'da her yerde karşılaşacağınız manzara. Yani Alanya'nın her tarafı manzara. Yeter ki önünüzde bir bina olmasın ya da ne bileyim bir ağaç olmasın, bir şey olmasın. Önünüz açık olsun. Biraz da yüksekte olun. Size manzara burada. O kadar çok kalıntı var ki artık tadilat pek mümkün değil galiba. Yani bayağı geçmiş. Çok ilginç ya. Yani gez gez yeni şeyler çıkıyor. Ara sokaklar var. Alanya muhteşem bir yer arkadaşlar. Kalesi zaten ayrı dünya. Daha başka yerleri de var. Hepsini gezeceğiz. Takipte kalın. Kanalıma abone olmak isterseniz de olun. Beğenirseniz de çok mutlu olurum. Destekleriniz için teşekkür ederim. Diğer videoda görüşürüz.